Hepinize merhaba. Çiğdem tekniği ile yazılmış Sasa Horonu isimli türküyü önce okuyup sonra uzun saplı bağlama ile çalacağımız yeni bir videom ile karşınızdayım. Haydi türkümüzün nota okunuşunu görelim. Notamızı okurken tekrarlara lütfen dikkat edelim. Birlikte başlangıç yapmak için sayıyorum. Son, 2, 3, 4. La, do, do, si, si, la, la baştan, la, do, do, si, si, la, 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 do, do, si, do, re, mi, re, do, do, si, do, re, mi, re, do, do, si, si, la, la, re, do, do, si, si, la, la. Şimdi türkümüzü çalalım. Türkümüzün notalarına baktığımızda la karar sesini, alt teli boş olarak seslendirdiğimizde elde ettiğimiz la sesini, si bemol 2 sesini, do sesini, re sesini ve de mi sesini görüyoruz. Türkümüzün birinci ve ikinci bölümünü sizler için örneklendiriyorum. La, do, do, si, si, la, la. Çalışımın sırasında dikkat edeceğimiz şey şu. Son bölümde bulunan iki la'dan ilkini alttan boş olarak, en sondaki la'yı karar sesi olarak üstten çalıyoruz. Tekrar örneklendiriyorum. La, do, do, si, si, la, la. Şimdi birlikte deneyelim. Birlikte çalıyoruz. 3, 4. La, do, do, si, si, la, la. Tekrar çalalım. Hazırız. Birlikte çalıyoruz. 3, 4. La, do, do, si, si, la, la. Şimdi birinci ve ikinci bölümü çift tekrar olarak çalalım. Hazır. Birlikte çalıyoruz. 3, 4. La, do, do, si, si, la, la baştan, la, do, do, si, si, la, la. Şimdi üçüncü ve dördüncü bölümü çalalım. La, do, do, si, do, re, mi yapacağız. Dikkat edeceğimiz şey parmak geçişi. La, do, do, si, do yaptıktan sonra re'ye birinci parmağımızla iniş yapacağız. Ardından mi sesine üçüncü parmağımızla basacağız. Hemen örneklendiriyorum.
La, do, do, si, do, re, mi. Tekrar örneklendiriyorum. La, do, do, si, do, re, mi. Birlikte çalalım. Hazırız. Birlikte çalıyoruz. 3, 4. La, do, do, si, do, re, mi. Son kez çalalım. Birlikte çalıyoruz. 3, 4. La, do, do, si, do, re, mi. Şimdi 5. ve 6. bölüme bakıyoruz. 5. ve 6. bölümde re, do, do, si, do, re, mi çalışımız var. Yapacağımız şey re'yi üstten vurduktan sonra do'ya ikinci parmak çıkacağız. Do, si yaptıktan sonra tekrar do, re, mi çalışını gerçekleştireceğiz. Yani re, do, do, si, do, re, mi. Bir kere daha gösteriyorum. Re'den do'ya ikinci parmak çıkacağız. Lütfen dikkat edin. Re, do, do, si, do, re, mi. Birlikte çalalım. Hazır. Başlangıç yapıyoruz. 3, 4. Re, do, do, si, do, re, mi. Bir kere daha çalalım. Birlikte çaldık. 3, 4. Re, do, do, si, do, re, mi. Bir kere daha çalalım. Birlikte çaldık. 3, 4. Re, do, do, si, do, re, mi. Şimdi 3, 4, 5, 6'yı birleştirerek seslendirelim. La, do, do, si, do, re, mi, re, do, do, si, do, re, mi. Önce ben yapayım. La, do, do, si, do, re, mi, re, do, do, si, do, re, mi. Şimdi birlikte deneyelim. Hazırız. Beraber çalıyoruz. 3, 4. La, do, do, si, do, re, mi, re, do, do, si, do, re, mi. Bir defa daha çalalım. Hazır. Birlikte çalıyoruz. 3, 4. La, do, do, si, do, re, mi, re, do, do, si, do, re, mi. Şimdi 7 ve 8. bölümü sizler için örneklendireceğim.
İki tekrarımız olacak. Birinci çalışımız ikinci çalışımızdan parmak numarası olarak farklı gelişecek. Lütfen dikkat edin. Şimdi ilk çalışımızı gerçekleştiriyorum. Re'de bir numaralı parmağım var. Lütfen dikkat edin. Re, do, do, si, si, la, la. Bu ilk çalışımdı. Tekrar gösteriyorum. Re'de işaret parmağım vardı. Bir numaralı parmağım. Do'ya ikinci parmak çıkıyorum. Tekrar çalıyorum birinci bölümü. Re, do, do, si, si, la, la. Şimdi ikinci tekrarımda Re'de dördüncü parmağımı kullanacağım. Yani Re, do, do, si, si, la, la yapacağım. Şimdi 7. ve 8. bölümdeki notalarımı çift tekrar halinde seslendiriyorum. Re, do, do, si, si, la, la, re, do, do, si, si, la, la. Birlikte çalalım. Hazırız. Re notasında birinci parmaklarımız. Birlikte çalıyoruz. 3, 4. Re, do, do, si, si, la, la. Dikkat. Re, do, do, si, si, la, la. Bir defa daha çalalım. Re'de işaret parmaklarımız. Birlikte çalıyoruz. 3, 4. Re, do, do, si, si, la, la. Dikkat. Re, do, do, si, si, la, la. Türkümüzü baştan sona kadar sizler için bir defa örneklendiriyorum. La, do, do, si, si, la, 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 do, do, si, si, la, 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 do, do, si, do, re, mi, re, do, do, si, do, re, mi, re, do, do, si, si, la, la, re, do, do, si, si, la, la. Şimdi türkümüzü birlikte çalalım. Birlikte başlıyoruz. 3, 4. La, do, do, si, si, la, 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 do, do, si, si, la, la. Geçtik. La, do, do, si, do, re, mi, re, do, do, si, do, re, mi. Son satır. Re, do, do, si, si, la, la. Dikkat.
Re, do, do, si, si, la, la. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.